Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünün ikinci videosuyla birlikteyiz. Ne? Kayıt durumu için bildirim çubuğunu aşağı çekin. Tamam, anladım. Bugün savaşlara gireceğiz. Demir çağına geçmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi çok askerim yok benim. Onlarla idare edeceğim. Zaten kapımın önü gitmiş. Dur, ben ayrıldım oradan, değil mi? Galiba. Saldırmışlar. İyi olmuş saldırmaları he. Orada zaten bir tane yer vardı. Her an bize saldırabilirdi. Çağ çağ olarak gelişik bura. Burası Çin'miş. Şu belediye binasından anladım. Şimdi ama burası da benden çok uzak değil. Oyunu biraz tanıtacağım. Bak, buradan günlük şey açıyorsunuz. Evet. Altın sandık, gümüş sandık falan açıyorsunuz. Bende gümüş var. Allah, bende bir tane bundan varmış, kullanayım. Tamam. İki tane de bunu açmak için şey varmış. Bir daha. Bu vardı bende, neden çıktı? Bende şu krallar var.
I am Lancelot. لم يعد لهم ناصرا.
Bir tane Türk kralı var.
周公吐哺。 We shall meet. Les Arabes ne doivent jamais capturer de
Sana Almanları göstereceğiz arkadaşlar size.
Recuperaré mi honor. Alea iacta.
Şuna bakın, çok zayıf ve çok yaşlı.
Wer sich nicht zu verstellen versteht, versteht er.
Bak, bu Türk. 2. Mehmet o. Şeyi fetheden bu.
Queen by title, but indeed.
Bu İstanbul'u fetheden.
내가 죽거든 이 꽃에는 향기가 없느니라.
Yok bir şey. Evet, çıkalım.
Arkadaşlar, ben oraya bir kere savaş açmıştım. Dur, ben aldım orayı, hatırladım be. Ben oraya şey yaptım. Kötü bir şekilde soktum. Bak, şu gördüğünüz geliştirdiğimi tamamlayın. Evet, yardım verdim. Kaleyi geliştirmek için diyor ki git buraya 7 yap diyor. 4 bura. Git buraya 5 yap diyor. 3 bura. Dur, benim başka tarlalarım da var. 1 2. En iyi bu. Yardım aldım. O 4 kaç yap diyor buraya geliştirmek için. Şimdi git bir tarlayı 5 yap diyor. Bir kere geliştirdim, ne olacak? Zaten kısaymış o da. 30 dakika kullanmayacağım. 5 dakika kullanacağım. Bitti. Şimdi gelip seni geliştireceğim. Tarlaya 5 yap diyor. Kaç ki bu? 4. Gördün, 5. Hemen geliştireceğim. Burada zaten ben kaç tane yapabilirim? Şimdi 200 tane yapabiliyorum. Eğitimci. Burası hayvan çiftliği herhalde. Bakayım. Ondan aldım. Neden? Benim odunlarım çok ihtiyacım var. Ve şeyim de çok fazla. Siz şimdi odunları var. Ne kadar odun varsa hepsini sömüreceğim.
Başka odun yok mu lan? Şimdi burası savaş falan aldığında o savaşa gitmek için. Mesela şurayı. Ne? Karagöz Hacivat mı? Hemen videoyu durduruyorum. Arkadaşlar ben biraz değişiklikler yaptım. Mesela şimdi git kışlayı 7 yap diyor. Bizim kışla 5. Ama bunların işi bitmesi gerekiyor. Evet, 200 askerimiz eklendi. Şimdi biz burayı yükselteceğiz. Git buraya 6 yap diyor. Kaç bura 5. Bir kere geliştir yeter. Kaç dakika istiyor? Yok. Bizden de çok fazla süre istemiyor. 2 tane birlik diyor ki. Bir tane hediye göndermiş bana. Taş sandık. 3 tane bundan. Bizim takım böyle. Ali B Y3 böyle. Ben de ismimi değiştireceğim. Hemen. Dur ilk önce şunu alacağım. Baba videoyu daha bitiremedim. Hemen. Hakkım yok.
Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bu benim bugünkü ikinci videom bu arada. Her gün 3 video gelmesini istiyorsanız bu videoya bir 1000 like gelsin. Bir de 1000 izlenme. Sağlıcakla kalın. Bay bay.